Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Daha önceden de belirttiğimiz gibi Bayburt olarak küçük bir şehir olduğumuzu her zaman söyledik ama insanı gerçekten çok büyük. Biz bunu her seferinde dile getirdik. Anzentrum Bayburt Özel İdare Spor'la ne yapabiliriz? Bunları sizinle tartışmak istedik daha önceden de. Zaten söyledik hepsini. Bizi rahatsız edin, gelin biz beraber bir şeyler yapalım. Şehrimizi ulusal platformda beraber temsil edelim. Gidebileceğimiz en üst seviyeye kadar sizinle beraber gidelim. Tabii şehirle beraber, şehirle bütünleşerek. Yaklaşık 6 aylık bir süre zarfında büyük bir özveriyle biz çalıştık. Elimizden gelenin en iyisini yaptığımıza ben şahsen inanıyorum. Tabii ki bu eksiklerimiz yok mu? Var. Küçük bir şehir olduğumuz için çok fazla mesai harcamak zorundayız biz kendimiz. Başkan olarak ben takımla beraber hiç durmadan bir şekilde mücadelemizi verdik. Allah'a şükürler olsun. Çok başarılı bir sezon geçiriyoruz şu anda. İyi bir noktadayız. Maddi olarak da bazı ufak tefek sıkıntılarımız olsa dahi bunları gidermek için tabii ki çaba sarf ediyoruz. Burada başta inkar etmemek gerekiyor. Sayın Valimiz Cüneyt Bey bizim her zaman yanımızda maddi ve manevi olarak daha önceki konuşmalarımda dile getirmiştim. Sayın Belediye Başkanımız Hükmü Bey, onlara ayrıca sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızdalar. Yalnız biz Bayburt'tan gerekli desteği, yani daha önceden de her seferinde söylediğimiz gibi, yani kimliğinde Bayburt yazan, Bayburt sevdalısı olan arkadaşlardan gerekli desteğimizi biz bir türlü göremedik. Ufak tefek de olsa bir şekilde yanımızda olmaları gerektiğini biz her seferinde bunu dile getirdik. Maalesef bu desteğimizi biz göremiyoruz. Tabii burada ben ve yönetimdeki arkadaşlarımız gerçekten çok yoruluyoruz. Bu nereye kadar sürer? Onu da tabii ki biz bilemiyoruz açıkçası. Biz bir kampanya başlattık. Daha önceki toplantımızda da siz de vardınız. Size de söyledim. Tabela kampanyası başlattık. Zoraki insanlara gidiyoruz. Ya işte bir tabela stata, tabela yapalım diye. Sizin de reklamınız olsun, bize de destek verin. Şu anda 16 tane tabela aldık. Lig bitiyor. Lig bittiği halde, yani birinci dönem bitiyor neredeyse. Yani 13. haftaya girdik.
13. haftada sadece belli başlı, yani 16 tane tabelamız var. Başka tabelamız yoktur. Forma satışlarına gelince arkadaşlar, hani kulübümüze sahip çıkıyoruz ya Bayburt olarak. 50 adet forma satmışız şu ana kadar. Toplam 50 adet. Büyük bir başarıdır bu Bayburt için. Yani 50 adet forma satabilmişiz. Kombinelere gelince 30 tane de kombine satmışız. Kulüp şehrin takımı. Biz İstanbul'dan kalkıyoruz. Bütün mesaimizi takımla beraber harcıyoruz. Her türlü fedakarlığı maddi ve manevi yapıyoruz. Yaptığımız halde 30 adet kombine satmışız. 50 tane forma satmışız. Şu ana kadar 16 tane tabela. Kulübümüze girdi bu kadar. Biz bu şekilde bu takımı ne kadar daha götürebiliriz? Yani her seferinde aynı şeyleri biz tekrarladık. Gelin beraber olalım, gelin bir olalım, gelin birlikte hareket edelim. Ama maalesef bir yerde biz bunu başaramıyoruz artık. Yani sesimizi mi ya duyuramıyoruz veya da bizden tamamen herkesin ayağına gitmemizi bekliyorlarsa biz bunu da yaparız zaten. Yapıyoruz da ama mesaimizi takımla beraber harcamamız lazım. Biliyorsunuz hafta sonu hafta içi maçlarımız var. Deplasmanlarımız var. Gidiyoruz. Galip geliyoruz, yeniliyoruz. Yani bu şekilde bir yerde ciddi bir manada artık birlikte olmak gerekiyor. Çünkü biz artık bu işi ileriye doğru götüremiyoruz. Yoruluyoruz çünkü. Forma satışlar. Bugün tribünlerden mesela dün maç yaptık. Tribünlerimiz bomboş. Artık yani tribün hasılatını geçtik bir kenara. Cebimizden vermeye başladık. Tribünde bile cebimizden vermeye başladık yani. Cebimizden veriyoruz. Oradaki güvenlikçilerin parasını kendi cebimizden veriyoruz. Tribün hasılatını geçtik bir kenara. Biz nasıl bu takımı biz ayakta tutacağız? Biz bunu bilmiyoruz yani gerçekten bilmiyoruz. Mesela sosyal medyada galibiyetin bir fotoğrafını paylaşıyorum. Ben bunu birkaç defadır deniyorum ve halkın nabzını tutmaya çalışıyorum. Yani nasıl destek verilecek? Diyorum ki lütfen şu takıma sahip çıkalım diyorum. Sosyal medyada bunu paylaşırken altındaki yorumları takip ediyorum. Tebrikler başkanım, başarılarınızın devamını diliyorum. Sadece bu mesaj var. Başka bir şey yok. Takım başarılı, futbolcu karakteri, teknik ekibi ve yönetimi diyebilirim ki bir daha böyle bir Bayburt Spor, yani Anzentrum Bayburt Özel İdare Spor bir daha böyle bir kadroyu yakalayamaz. Bu bir şans Bayburt için. Bunu iyi değerlendirelim dedim. Sezon başında iyi değerlendirelim dedim. Ama maalesef gördüğümüz kadarıyla birkaç tane Bayburt'un iş adamı, o da maddi olarak alıp veriyoruz yani. Birkaç tane iş adamını söyleyebilirim. Yanımda bulunan zaten başkan yardımcımız Sayın Kenan Bey, teşekkür ediyorum kendisine. Mesela bir Hasan Topçuoğlu abimiz var. Onunla alışverişimiz var. Bunları çoğaltmamız gerektiğini ben söylemiştim ama maalesef biz artık yani sezon bitiyor, ilk sezon bitiyor, 13. haftadayız. Biz hala bunları gerçekleştiremiyoruz. Maalesef bu birlikteliği sağlayamıyoruz.
Ama bizim de götürebileceğimiz bir yer var. Oradan sonrasını götüremiyoruz. Ve gerçekten şu anda biz yorulduk. Artık takdir Bayburt halkının. Bu saatten sonra yapması gerekiyorsa Bayburt halkının kendisi karar verecek. Yani düşünebiliyor musunuz? Koskoca Bayburt Özel İdare Spor, özür dilerim Anzentrum Bayburt Özel İdare Spor'u 30 tane kombine satmış. 50 tane de forma satmış. Şimdiye kadar. Sonradan eleştirilince tabii ki yani bir mağlubiyet oluyor mesela. Soma'da mağlup olduk. Çorum'da ben diyebilirim ki bu sezon itibariyle en iyi topumuzu oynadık. Futbol açısından söylüyorum. Mağlup olduk. Sarıyer bir kazaydı, onu hiç saymıyorum zaten. O bizim için bir kabustu. Eleştiri olacak. Bunlara kesinlikle biz şey yapmıyoruz, yani yargılamıyoruz. Eleştiri olacak. Fakat söylediğim şey, eleştirirken biraz da kendimize öz eleştiri yapmamız lazım. Analitikte düşünmek gerektiğine inanıyorum ben. Bayburt'un sivil toplum örgütleri nerede mesela? STK'ları nerede? Bayburt'un mesela Ziraat Odası, Ticaret Odası, ya bunlar nerede? Veya da şöyle bir şey biraz daha genişletelim. Türkiye çapında Bayburt dernekleri ve vakıfları var. Bunlar nerede? Şu anda ulusal arenada Bayburt'u temsil eden sadece bir futbol kulübümüz var. Başka bir futbol kulübümüz yok. Ulusal arenada temsil eden Anzentrum Bayburt Özel İdare Spor var. Başka bir sosyal aktivitemiz var da ben bilmiyorsam eğer beni aydınlatın. Bir tek Anzentrum Bayburt Özel İdare Spor var. Gittiğimiz deplasmanlarda olsun veya gittiğimiz herhangi bir şehirde olsun, İzmir Alea Derneği'ne özellikle teşekkür ediyorum burada. Bizi karşıladılar. Sağ olsunlar, ellerinden geleni yaptılar. Ağırladılar, misafir ettiler. Takımımıza yemeğimizi ısmarladılar. Ya onun dışında herhangi bir şekilde biz dernek, federasyon, vakıf, yani üzerinde her zaman bunu söylüyorum. Bayburt yazan herhangi bir sivil toplum kuruluşu Anzentrum Bayburt Özel İdare Spor'a sahip çıkmakla yükümlüdür. Yanlışsam söyleyin. En azından karşılayacak. Çünkü biz de bir STK'yız. Ama bu kadar yalnız bırakılırsa bu takım yarın daha kötü sonuçlar doğurabilir. Biz dedik ki bu sene ya tarih yazarız ya tarih oluruz. Biz tarih yazmaya doğru giderken arkamıza bakıyoruz, tarih olacak. Biz buraya kadar getirdik. Dediğim gibi bu saatten sonra Bayburt halkınındır bu takdir. Artık bu kulübe sahip çıkarlarsa bu kulüp tarihinde göremeyeceği başarılara imza atabilir. Allah'ın izniyle öyle inanmış bir birliktelik var bu takımda. İnşallah sahip çıkarlar. Başka da bir şey söylemiyorum. Sorularınız varsa alalım.
Celil Hocam, Ayşin Rolt, Bayburt Haber. Bu kadar olumsuz şeyin arasında hani yani size bir hani olumlu gelebilecek ne var?
Bayburt halkı tarafından?
Valla olumlu gelebilecek ne var? Bayburt halkı futbolu seviyor. Biz geçen seneden beri yoğun bir şekilde, yani bunu tekrar tekrar dile getirmenin bir manası yoktur. Geçen seneden beri yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Geçen sene düşmemeye oynayan bir takım bu sene şampiyonluğu oynuyor. Türkiye liglerinde bu pek nadir rastlanan bir olaydır. Bu gerçekten büyük bir başarıdır aslında. Bu yani görmezden gelinecek bir olay değildir. Geçen sene düşmemeye oynayan takım bu sene şampiyonluğu oynuyor. Ya bu çıtayı biz koyduğumuzda bu şehre inanarak koyduk. Bu şehre güvenerek koyduk. Yani dedik ki bu takım şampiyon, bizim olduğumuz yerde başarı olması gerekiyor diye söyledik. Bu hedefi böyle koyduk. Bu hedef doğrultusunda da şu anda gidiyoruz. Yani kaybetmiş olduğumuz bir şey yok. Ben Bayburt halkının bu kadar duyarsız kalabileceğini tahmin etmiyordum. Bu işe bu kadar duyarsız kalabileceğini ben tahmin etmiyordum. Şöyle bir örnek vereyim ben size. Mesela dün bir maç oynadık. Ankara gibi bir takımı buraya getirdik. Bu Süper Lig oynamış bir takım. Biz burada onu mağlup ettik, yendik. Mesela maddi olarak spor maddiyatla bağlantılı bir şey olduğu için söylüyorum bunu. Cebimizden takviye ederek, tribün hasılatı dahil olmak üzere cebimizden takviye ederek bu haftayı atlattık. O tribün neden dolu değildi?
Stat giderleri.
Mesela stat giderleri ve işte güvenlikçilerin biliyorsunuz parasını vermemiz gerekiyor. Onları cebimizden veriyoruz zaten. Yani stat geliri masrafımızı karşılamadı. Basit bir örnek işte. İşte bunları görünce bu sefer senin gardın düşüyor. Diyorsun ki ben İstanbul'dan 1100 kilometre yol tepeceğim, geleceğim. Bu takımın başında her zaman başımda olacağım. Başkan olarak tamam, görevim bu benim. Ama benim destekleyici unsurlarım yönetim ve halk. Yönetim yanımda, halk nerede? Değil mi? Yani bu bir bizim gardımız düşüyor burada. Yani bizim motivasyonumuz düşüyor. Bunu biz takıma yansıtmıyoruz. Takım başarılı. Şu anda playoff'tayız. Yani yarın lider olabiliriz ki oluruz da. Şu an fikstürümüz geliyor. Biz kendi şampiyonluğu oynadığımız rakiplerden bir tane Çorum'a yenildik. O da mükemmel bir top oynayarak yenildik yani. Diğerlerinin hepsini mağlup ettik. Başarı var ortada ama şehir yok. Bu takım bu şehrin takımı. Bu şehrin takımı olduğu için şehrin bütün dinamitleri bu takıma sahip çıkmakla yükümlü. Yoksa olmasın takım, herkes baksın işine gücüne.
Bir de bu forma satışlarının düşük olduğunu söylediniz. O formaları vatandaşlar hani nereden temin edecek? İnternet üzerinden mi veya belirli noktalar var mı? Biraz bilgi verirseniz Sayın Başkanım.
Şimdi biz bunu geçen toplantıda da söyledik. Kendi sosyal sayfamızdan, sosyal medya sayfamızdan da duyurduk.
Hı hı.
Kendi şahsi sayfamdan da duyurduk. Bunun hepsini internetten de alabilirler. Satış mağazamız vardı. Hatta şöyle bir şey yaptık. Onu da söyleyeyim ben size. Bilelim yani. Şimdi bazı insanlar biz bu formaları nereden alacağız diyebilirler. Kendi sayfamızdan duyuru yaptık. Kendi şahsi sayfamdan duyuru yaptık. Hala da sayfamızda duruyor.
Ve şehrin merkezine stand kurduk. Şehrin merkezine. Kombine satışları ve forma satışları ile ilgili stand kurduk. Yaklaşık bir ay boyunca o stand orada kaldı. Arkadaşımın kendisi bizzat kendisi sattı. Yani satmak için orada olduk. Ama maalesef satamadık. Sonradan boşuna üşümesin diye oradan standımızı kaldırmak zorunda kaldık. İş Bankası'nın önünde ve Şehit Nusret Parkı. Şehit Nusret Parkı'nın önündeydik ilk önce standımız. Sonradan getirdik İş Bankası'nın önüne, dedik ki burada görmezler, bari İş Bankası'nın önüne götürelim. Saat Kulesi Meydanı'nda standı kurduk. İstanbul'a sattığım kendim 15 adet forma da bunun için de 30 tanenin ha. Bizzat İstanbul'a isim de vereyim, Bayburt Dostlar Meclisi diye bir grup var orada. Onlara 15 tane verdim. Onlar da o 30 tanenin içerisinde yani. Yani demek oluyor ki Bayburt'ta biz 15 adet forma satmışız. Ha biz bunu daha önceden de yaşamıştık. Mesela bir SMS kampanyamız vardı. Evet. SMS kampanyası da 15 TL'ydi.
10 TL.
10 TL değil mi?
10 TL.
10 TL'ydi. 10 TL'lik SMS kampanyasına 1500 adet rağbet olmuştu. Yani biz bunu daha önceden denedik. Şimdi Bayburt şunun kararını vermesi lazım. Ben açık ve net bir adamım. Bu takımımız olmasını istiyor mu, istemiyor mu? Bu kadar basit. Yani bir takımımız ligde olsun, bizi gitsin ulusal platformda temsil etsin. Hem de en iyi şekilde temsil etsin. Bayburt bunun kararını vermesi gerekiyor. Çünkü biz cidden artık yorulduk. Yani ben kendimden şahsen ben yoruldum. Bunun kararını vermesi lazım. Yani biz tamam takımımız olsun gidelim diyorsa eğer, dediğim gibi yani bir mesaj yayınlıyorum kendi sayfamda. Mesajın içeriğini, yorumlarını size söylüyorum. Teşekkürler, başarılarınızın devamını dilerim. Bu teknik ekibi Bayburt biraz da zor bulur böyle. Futbolcuları da söylemiyorum. Onları zaten söyledim. Onların her biri ayrı bir değer.
Kaptan herhalde sakat. Başka sakatımız var mı?
Var. Takımda şu anda isim olarak sayayım ben size. Tarık Mayhoş sakat. Ömer İnan sakat. Ali Fırat Okur sakat. İlker Sayan sakat. Bunlar ciddi sakatlıklar. Yani ufak tefek sakatlıkları saymıyorum. Size bir örnek vereyim. Hazır konu takımdan açılmışken. Kocaeli maçında Ali Fırat Okur'un, takım kaptanımızın omuzu çıktı. Dünkü maçta son dakikalara doğru Ankaraspor üzerimize gelmeye başladı. Ali Fırat Okur sakat olduğu halde tekrar sakatlanmayı göze alarak defans oyuncusu stoper olduğu için maça girdi. Tekrar sakatlanmayı, belki futbol hayatta bitebilir. Bu özveriyi gösteren futbolculara bu şehir sahip çıkmıyor arkadaşlar. Sakatlanmayı tekrar göz önüne alarak Oyuna girdi. Omuzu çıkmış bir futbolcu nasıl oyuna giriyor? İşte girdi. Dedi ki yeter ki gol yemeyelim, 3 puan bizim olsun diye. O 3 puan için mücadele verirken bu şehir yani gerçekten bu mücadeleyi vermesi gerekiyordu. Ama 13. haftada gördüğümüz bu. 15 adet forma satılmış. İşte 15 tane ile beraber 30 tane forma satılmış. İşte kombine bilet kaç tane? 50 tane kombine satılmış. 50 tane kombine de şöyle satıldı, onu da size söyleyeyim. 15 tane Gençlik Spor Müdürlüğü'ne ben kendim götürdüm verdim. 15 tane tarıma götürdüm verdim. 10 tane Milli Eğitim Müdürlüğü'ne götürdük verdik. Yani bu şekilde satıldı. Böyle taraftar gelip de veya o 10-15 tanedir onlarda. Taraftar gelip de kombine almadı yani. Başkaları gibi bizim kombinelerimiz 20-30 bin lira da değil. Başka takımlar gibi. Bugün Sakarya'nın kombine fiyatlarının kaç olduğunu bilen var mı? Bizim rakibimiz Çorum'un. Çorum full statı oynuyor. Ama bizi eleştirmeye gelince bizi herkes eleştiriyor. Ama iş, futbol maddiyatla döndüğünü de herkes biliyor.
Takımla alakalı bir soru sormak istiyorum. Sizce de şu an oynadığınız oyun bir başarı mı yoksa şans mı? Oynadığınız oyundan memnun musunuz? Vanspor maçını ayrı bir kulvara koyuyorum. Diğer oynanan maçlardan memnun musunuz?
Şöyle söyleyeyim. Vanspor maçını çıkalım kenara. Sakarya'nın ikinci yarısı. Turgutlu maçı. Mesela Çorum, bak tekrar söylüyorum. Mağlup olduğumuz halde, 2-1 mağlup olduğumuz halde Çorum maçı. Mesela bir Bodrum maçı. Beni tatmin eden, bir başkan olarak beni tatmin eden mükemmel bir maç var, Çorum maçı. Çorum maçında biz 2-1 mağlup olduk. 8 tane atabilirdik. Rahat 7-8 tane atabilirdik. Mesela bir Bodrum maçı. İzlemenizi tavsiye ederim Bodrum maçını. Mükemmel korakor bir mücadele oldu. Mesela dün Ankara maçı. Ankara gibi bir takıma. Ben şimdi şöyle. Biz bu takımı, bu lig kırmızı grup dediğimiz lig, yani ikinci ligin en ağır grubu. Yani Şampiyonlar Ligi dediğimiz bir grup. Bunu özellikle belirteyim. Bizim bütçe olarak bu takım bütçe olarak 13. 14. olur. Kuruluş bütçe olarak söylüyorum. Ama mesela Bodrum, Sakarya, Afyon, Ankara, bunlar çok büyük bütçelerle kurulmuş takımlarla biz korakor mücadele ediyoruz. Şimdi oyundan ziyade mesela şimdi istatistiklerimiz var bizim. Bir gün isterseniz onları da size takdim ederim. Pas yüzdesi en fazla olan, bu ligin en fazla olan takımı Bayburt. Özel İdare Spor'dur. Pas yüzdesi, isabetli pas, atak. Mesela şimdi çok göze hoş gelen futbol, Vanspor maçından bahsedeyim. Göze hoş gelen futbol belki oynamayabiliriz sonuç odaklı olduğu için. Ama bir bakın pozisyon veriyor muyuz? Rakip bizim kalemizde kaç tane pozisyon buluyor bir maç, yani 90 dakika boyunca.
Bunlar çok önemli şeyler. Bu lig uzun maraton. Planlı bir şekilde gitmezsen 15. haftada takılabilirsin. Hedefini, yani merdivenleri biz basamak basamak gidiyoruz. Öyle kolay değil. Tamam saldıralım. Kocaeli maçında saldırdık. Ne oldu? 5 tane sakat verdi. O da yedeklerle saldırdık Kocaeli. Yine tur atlayabilirdik. Ha biz istemedik yani. Ben açık konuşayım. Biz istemedik. Ben kendi şahsen Kocaeli'de tur atlamayı istemedim. Çünkü futbolcu yapımız iki kulvarı kaldıracak potansiyelde değil. Yani ya bir tarafa gideceksin ya bir tarafa. Bu sefer lig gidecekti. Allah'tan da böyle oldu.
Başkanım, Avrupa'dan forma nasıl alabilirim diye soranlar var.
Sayfamızda, tekrar söylüyorum, sayfamızda girdikleri zaman Trendyol'dan alabilirler. Trendyol'da var. Trendyol'dan alabilirler. Yani her türlü imkanı biz sunduk taraftarımıza. Yeter ki almak istesinler. Sayfamızda girdikleri zaman Trendyol'dan nasıl alacakları da linki de var, her şeyi var.
Başkanım, taraftarlarımızdan gelen soru var. İstanbul'daki iş adamlarının Süper Lig'de takım ismi vermeksizin sponsorlukları bulunuyor ama Bayburtspor üzerinde hiçbir etkilerinin olmadığını söylüyor taraftarlar. Buradaki dinamikleri ayağa kaldırabilir miyiz? Orayla alakalı bir çalışma yapılabilir mi? Bununla alakalı gelen sorular var.
Şöyle, ben kendilerine ulaştım. Ben kendilerine gittim. Bayburtspor'a yardım etmeyeceklerini söylediler. Sebebi de daha önceki yönetimlerde bazı sıkıntılar yaşadıklarını söylediler. Yani kendilerine ulaştım. Hatta en yakın arkadaşlarıyla ulaştım. Bayburt, yani Anzentrum Bayburt Özel İdare Spor'la ilgili bir tasarrufların olmadıklarını söylediler. Ve bugün de bir hemşerimiz yine Galatasaray Bayan futbol takımına sponsor oldu.
Soru da şeyden geldi. Yoğun olarak İstanbul, İzmir, Kocaeli tarafında taraftarların daha çok takımlarına sahip çıktığını ama Bayburt özelinde sizin de az önce söylediğiniz gibi taraftarın ilgisinin az olduğu. Bununla alakalı taraftarların da bir sistemi var açıkçası. Yani oradaki gurbettekilerin buradaki takıma özlemleri var ama burada kendi şehrimizde takımımıza niye sahip çıkılmıyor gibi sistemleri var.
Vallahi biz de aynı sistemi ediyoruz. Biz Kocaeli'ye de gittik. Biz İstanbul'a da gittik. Yani bu arkadaşlarımızla biz hatta sosyal medyadan bazı yazışmalarımız da oldu. Artık neyi bekliyorlarsa bilmiyorum. Yani gerek taraftarımız gerek buyurun Kenan Bey de iş adamı. Yani iş adamlarımız neyi bekliyor ben onu çok merak ediyorum. Bu takım battıktan sonra mı sahip çıkacaklar? Yani batması mı gerekiyor bir takımın sahip çıkması için? Yani bu takımın geçen birinci dönemde yaşadığı ortama düşmesini mi bekliyorlar yani birileri gelip bu takıma sahip çıksın diye. Yani Sayın Vali Bey'imiz, Sayın Hükmü Bey, Belediye Başkanımız var gücüyle çalışıyorlar ama herkesin kendine göre bir bütçesi var. Yani bizim de kendimize göre bir bütçemiz var. Artık şey yaptık yani ne yapmamız gerekiyor? Tekrar söylüyorum. Dernekler ve STK'lar, vakıflar Bayburt adını kullanan dernekler, sivil toplum kuruluşları ve vakıflar ne iş yapar? Kenan Bey de STK'cıdır yani. Buyurun Kenan Bey, size soruyorum.
Başkanım, şimdi benim acizane fikrim, Yani Bayburt genelinde ve yerelinde elinden kimin, hangi arkadaşımızı ne geliyorsa bir parça, yani bir TL dahi olsa katkılarını sunmalarını istiyorum. Yani bu takım Bayburt'un takımı. Biz Bayburtluyuz. Bayburt'ta yaşıyoruz. Bayburt'u soluyoruz. Bu da bizim çocuklarımızın yani geleceği. Gidip işte kahve köşelerinde sağda solda oturacağına işte spor gelsin. Çocuklarımıza herhangi bir zarar ziyan gelmeden sporunu yapsın, evlerine sağlıklı bir şekilde dönsünler diye düşünüyorum. Tabii ki bunların hepsi maddiyatla olur. Buna da elinden, kimin elinden ne geliyorsa bunu yapması lazım diye düşünüyorum.
Bir tanesi kalkıp demiyor ki ya mesela diyoruz ya 13. haftayı oynayacağız. Bak Hekimoğlu'na gideceğiz. Hekimoğlu şu anda grubun lideri. Hekimoğlu'na gideceğiz. Hiçbir kimliğinde Bayburtlu yazan arkadaşımız. Hatta şunu da söyleyeyim bakın. Yani bunlar belki söylenmesi gerekmiyor ama ben söyleyeyim. Söz veren insanlar dahi sözünü tutmuyor. Yani şimdi bana söyleyecekler isim olarak açıkla. Bu yakışık almaz ama söz veren insanlar dahi sözünü tutmuyor. Bunlar gerçek, yaşıyoruz yani şu anda. O da küçük meblağlar yani büyük meblağlar değil. Tamam kulübe ay sonunda şu kadar para göndereceğim. E tamam. Yok. Sonradan telefonlarımızı açmıyorlar. Sonradan telefonlarımıza çıkmıyorlar. Gerçi önemli değil o kadar. Çıksınlar çıkmasınlar. Bu saatten sonra bizim de yapabilecek pek fazla bir şeyimiz yok. Açık konuşmak gerekirse.
Şöyle bir şey yapalım başkanım. Bir kampanya daha düzenleyelim. Kampanya daha düzenleyelim. Halkımıza, vatandaşlarımıza bir açalım.
Ya biz diyoruz ki destek lütfen diyorum, bu takıma destek çıkın diyorum.
Belki şu
Kimse demiyor ki nasıl destek, yani ne yapalım? Teşekkürler, tebrikler, başarılarınızın devamını dilerim diye böyle şeyler. Mesela bizden diyebilir ki ya bir forma alayım, geleyim bir bilet alayım, bir kombine alayım veya bir hesap numarası yayınlayayım. İşte ben 50 lira, 100 lira atayım. Niye Fenerbahçe yayınlarken, Fenerbahçe yardım toplarken, Galatasaray, Beşiktaş yardım toplarken kulüplerine bizim Bayburtlu, ben inanıyorum ki çok kişi yardım etmiştir. Ama kendi kulüplerine, kendi şehirlerinin takımına geldin mi? Ya başkan dilenci oluyor ya. Kulüp başkanıyım. Yani böyle şeyler söylenmez. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını getirdik, kulübe verdik. Ve 1 TL'sine de temlik koymadık. Onu da söyleyeyim. Anasının ak sütü gibi helal olsun kulübe. Çünkü ben bu toprakların çocuğuyum. Ben bu topraklarda doğdum. Burada gençlik yıllarımın küçük bir bölümünü geçirdim. Sonra gittik İstanbul'a. Helal hoş olsun, hiç önemli değil. Artık birileri de bir şeyler yapması gerekiyor. Biz kampanyamızı düzenledik. Tekrar söylüyorum. Bu saatten sonra tamamen her şey Bayburt halkının kimlikte Bayburt yazan herkesin elinde. Ya bu takım tarih olur ya bu takım tarih yazar. Başka da bir şey söylemiyorum.
İBAN paylaşın demiş bir izleyicimiz. Dışarıda olanlar olarak katkı verirler.
Sayfamızda biz kendi sayfamızda yayınlayalım onu. Oradan bakarlar.
size paylaşalım, sizin aracınızda da olur.
Tabii biz de şey yaparız arkadaşlar. Oradan
Sizin
Tabii sizinle de
alırız.
aracı
paylaşırlar. Kendi sayfamızda da paylaşırız.
Yani bizim kısa net söylüyorum. Biz 1,5 senedir yapmış olduklarımız bizim ortada. Bu saatten sonra bizim yapabilecek pek fazla, benim kendi şahsıma söylüyorum ben, yönetici arkadaşlarımı bilmiyorum. Pek fazla bir şeyim yoktur. Gerçekten artık yorulduk yani. Ben kendi şahsım çok yoruldum. Mesaimin %80'ini ben burada harcıyorum. Kendi evimle, işimle ilgili hiçbir tasarrufum yoktur ki bu dönemde böyle oldu. Olmak da zorundaydı. Takımla yatıyoruz, takımla kalkıyoruz ama ben artık şahsen çok yoruldum. Teşekkür ederim. Buyurun.
Ben soru sorabilir miyim?
Buyurun efendim.
Kalıcı gelir adına ne yapılabilir? Bayburtspor'a kalıcı gelir, Anzavur Bayburtspor'a kalıcı gelir olarak ne yapılabilir?
Biz bunu Sayın Belediye Başkanımızla, valimizle görüştük. Bir tane yurt vardı. Pansiyon şeklinde mesela apart dedikleri yurt vakıfın eline geçmiş. İşte Vakıflar Birliği'ne. Biz onu istedik. İstanbul Bayburt Vakfı'na verildiğini söylediler. Başkandan en azından dedik bir otopark talebinde bulunduk. Bakalım öyle çalışmalarımız vardı. Hala da diyoruz ki yani Bayburt'u kurumsal bir kimliğe biz geçen sene itibariyle soktuk, Allah'a şükürler olsun. Kurumsal bir çatı altına getir. Yani çoğu şeyi açtık. Kalıcı gelir burada mesela yurtla ilgili bir görüşmemiz oldu ama netice elde edemedik. Otoparkla ilgili bir dedik hani otopark olsun. En azından bir sonuçta personel, sadece buradaki personel masrafımızı dahi karşılasa bizim için mükemmel bir olaydı. Ve burada da bir netice elde edemedik. Onunla ilgili görüşme daha yapmadık ama devam edebiliriz, yani görüşmelerimize devam edebiliriz. İnşallah bir başarı elde edebiliriz. Özellikle ben yurt konusunda çok ciddi düşünüyorum. Sayın Valimize biz bunu söylemiştik. Elinden geleni yapıyor zaten. İnşallah o yurt işini başarabiliriz. Geri kalıcı gelir olarak bunu yapabiliriz. Başka da bir Bayburt biliyorsunuz küçük bir şehir. Bayburt'ta olabilecek imkanlar belli. Biz de zaten İstanbul'dan kalkıp onun için geldik buraya. Ayağınıza sağlık. Geldiniz. Artık diyecek fazla sözümüz yoktur. Çok teşekkür ederim her şey için. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.